Dostlarım selamlar. Bu videomda sizlere Valorant'ta nasıl peek atmanız gerektiğini anlatacağım. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız ve beni desteklemek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Arkadaşlar videoya geçelim. Hepinizin yaptığı hata. Hiçbir açıya eğim koymadan çıkmak. Adam varsa seni vurur abi. Eğimini koyacaksın. Böyle bir çıkış, sadece görüş almak yok. Eğim koyarak çıkacaksın bu şekilde. Shift'le değil de hızlı bir şekilde bakın. A ile sola geldiğimizde D ile kendimizi durdurup direkt sıkmamız lazım. O yüzden her açıya tek tek hızlı bir şekilde peek atarak bakıyoruz. Bu şekilde eğim koymadan çıkmak yerine az önce gösterdiğim gibi her açıya tek tek eğim koyarak çıkmamız lazım. Yoksa arkadaşlar sıkıntı büyük. Açılara bakarken diğer açıya olabildiğince göstermememiz lazım. Bakın mesela. Ben buradan çıkacağım. Hem burası var. Burası durabilir. Hem de buradan bakabilir. Bakın. Ve shoulder peek dediğimiz bir olay var. Mesela hemen şöyle göstereyim sizlere. Ben long'tayım değil mi? Yani burada birçok açı var. Üst var, alt var, şurası var. Ve tek seferde buraya çok ince bakmak çok zor arkadaşlar. Şu şekilde. Ve altlı üstü. Ya burası sıkıntı biraz. O yüzden burada vision almak için, görüş almak için shoulder peek atacağız. Bakın arkadaşlar. Shoulder peek'i düzgün atmanız gerekiyor çünkü yaparken şöyle bir olay olabilir ve yani AP bekliyorsa direkt vurur çünkü bayağı gösteriyorsunuz burada. Burayı gördüğünüz zaman vücudunuzun yarısından çoğu görünüyor. Ama şu şekilde küçük küçük bir şekilde bakarsak küçük bir açıdan alt üst var mı bakıyoruz, çıkıyoruz. Varsa neredeyse çıkıp hızlı peek. Bakın eğer adam yukarıdaysa ve bakıyorsa, bunu biliyorsak, illa bu adamı vuracaksak yapmamız gereken A ile gelip D ile durdurup ateş etmek hızlı bir şekilde. Bitti. Ya da altta diyelim. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.